Tekrar merhabalar değerli arkadaşlar. Saat 4 olmuş bile. Evet, şimdi Euro dolar paritesi gelelim. Euro dolar paritesine. Şöyle son dakikalardaki hareketlere bakalım. 49. Bakın. RSI 49. Zayıf yani. Geçiyorum hemen. HDTR'ye dönüyorum. Hala HDTR eksi de arkadaşlar, gördüğünüz üzere. 47 görülmüş. Şimdi hemen günlük 1.0764. Bakın şu ciddi bir hareket. 1.08 yani ciddi dalgalanmalar oluyor. Biraz önceki yorumumuzda bahsetmeye çalıştık. Pullback yani eski desteğin kırıldıktan sonra ne demiştik? Önemli bir direnç vazifesi görebilir. Arkadaşlar görüyor musunuz? Biraz önceki yorumumuzda burayı daha görmemişti. Önemli direnç ne demişti? Bir pullback. Bir dokundu, tekrar çok sert geri geldi. Yani bu da şunu gösteriyor. Üçlü dip bekleyenler için şu an için ihtimal azalmış gözüküyor. Tabii ki aşağı banda doğru önümüzdeki günlerde bir geri çekilme bekliyoruz. Avrupa'nın durumu çok da iyi değil. Hemen şöyle dünkü kapanışı alalım ve biraz günlüğe dönelim. 1.0764. Hemen dönüyorum arkadaşlar. Bu arada şeyimiz de doluyor, evet. 1.0760 diyelim. Haftalıklarda ne görmüştük arkadaşlar? Hemen bakalım. 1.0660, 1.0670 diyelim, 65'ti çünkü. Aylıklarda ne görüyoruz? Hemen aylıklara dönelim. 30'undaki kapanış neymiş? Bakalım. 1.06. 1.06. Yıllıklarda hemen tekrar buraya döneceğiz. Şimdi HDTR 47. Nereyi görmüştük? Bakın arkadaşlar. Kaçmış burası? 47 arkadaşlar. Mükemmel. Yani dokundu ve buradan gördüğünüz üzere tepkiler geldi. Şimdi hala hazırda eksi gidiyoruz ve bugünkü çubuk HDTR'de dünkü 185, 191, yani dünkünün, şunu demek istiyorum arkadaşlar, bakın. Gördüğü dünkünün üstünde, yani satış gelirken üstünde olduğu için şöyle bir tabloyla karşılaşacağız büyük ihtimalle. Görüntü öyle olacağını tahmin ediyorum. Birkaç gün daha böyle şu hareket. Dolayısıyla şeyde de Euro dolarda da büyük ihtimalle şöyle bir ihtimalden bahsedeceğiz. Şuraya sıkışan bir hareket. Sonrasında yukarı mı gidecek, aşağı mı gidecek onu yorumlayacağız. Bugünkü tabloda hemen dönelim tablomuza. 1.0790, 1.0830 dirençmiş. Kaçı görmüş?
1.0870'i görmüş. Bakalım. Evet, 1.0850 yani hemen hemen 90. 1.0990 görmüş. 1.0790 altında ise şu an 1.0760 demek ki 90 altına geldi. 1.0770'in altında kaldığı için 1.0730. Yani haftalıklar aylıklara dönüp bakalım. Şimdi 1.0560 görülmüştü. 1.1160 zaten burayı beklemiyoruz. 1.11 1 60 desek bir dakika 50 60 70 diyelim 35 1.08 tam 1.0870'e geliyor. 35 bakıyoruz 18 büyük ihtimalle 35'e doğru gelecek olursa 35'e doğru gelecek olursa HDTR'm şu an 180 18 35 2 27 270 pips yani 1.07 yani tekrar 1.05'lere doğru bir hareket ihtimalinden bahsedeceğiz arkadaşlar bu noktada. Şimdi günlükler tarafında en düşük görülen 1.07.34 yani 1.07.70 kırılmış 1.07.30. Şimdi önümüzdeki dakikalarda 1.07.70 iyi bir direnç. Hemen şöyle 60 dakikalığa dönelim. 60 dakikalık grafik yapalım. Bakar mısınız şu boya? Evet, çok berbat. Eğer önümüzdeki dakikalarda 1.07.70 görüyorsunuz arkadaşlar. Nereye denk geliyor? 1.07.70. Günün önemli direnci. Bizim tablomuzda ne var? 1.07.70 var. Bunun altında saat kaç? 4. 5'ten sonra. Pardon, özür dilerim. Saat burada. 4. Zaten 4. 5'ten sonra 1.07.30 altında görürsek veya 1.07.70'i görmeyip 1.07.60'larda 50'lerde geziyorsa büyük ihtimalle burası kırılacak demektir. 1.06.90 bu doların dünyada tepki vermesi anlamında bir işaret olacak. Tabi bu hat önemli bakın. Bu hat kırıldıktan sonra ilk kırılmada çok bakın çok güzel çalışmış. Destek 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 kırılmış. Kırılmış, destek rol değişmiş. Destek destek destek. Şu an yine bu bölgede. Yani bu bölge neresi arkadaşlar? 1.07 50 30 bölgesine denk geliyor. Yani bu seviyenin altında bir saatlik kapanış görecek olursak hemen dakikalıklara şöyle bakalım. Dakikalıklarda durum nedir? Çünkü icamda periyot, zaman periyot bakarak bir de şunu çevirebilsek. Zaman periyot çevirdiğimizde evet 5 dakikalıklarda evet önemli bir kırılma olmuş görüyorsunuz arkadaşlar. Yani işte artık şu hat 1.0770 görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bizim göstergemizde de buraya çok denk geldi. Muhteşem çalışmış. Bakar mısınız? 1.0770 sonra yukarı gitmiş. Şimdi burası kırıldı. Bu hat kırıldı. Direnç büyük ihtimalle o direnç çalışacak. Zaten 1.0770 de günün alıcılı bölgesinde ama satıcılı bölgeye geçmiş. Günün en yükseğini görüp satıcılı bölgeye geçmiş. Bu sıkıntı. Haftalıklarda da 1.0770 yani 1.0840 üzerinde kalamamış gelmiş. Bu noktada 1.0750 altındaki ya da günlüklerde 1.0730 altındaki her harekette 70 direnç altında 1.0730'un altında 1.0690 günlüklerde artı Artı bakın zayıflama başladı. Bir dakikalıklara şöyle bakalım. Evet, çok sert hareketler görüyorsunuz. Sıkıştı. Tekrar bir aşağı ihtimali var. Onun ötesinde hemen biz şöyle o zaman şöyle diyelim. Şu hareketin devamı gelecek gibi. Saat 5, hadi 5.30 diyelim. Saat 5.30'a kadar 1.0770 geçilemediği takdirde büyük ihtimalle aşağı hareket biraz daha hızlanacak. Bakın şimdi burada 1.0770 geçilemediği takdirde diyoruz. Veya bir saat bekleyemeyeceğiz. Ama baktık 1.0730'ları aşağı kırıyor bu hareket. Bakın 1.07, 1.06, 1.06 90, 1.06 70'e kadar uzanabilir arkadaşlar. Bunun anlamı zaten 270 pipsten bahsediyoruz. Pardon, özür dilerim. Tabii 18, 20, 15, 45, evet. Tekrar 1.05'lere doğru çekilen bir hareketten bahsedebiliriz önümüzdeki günler için. Şimdi söyleyeceklerimiz bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Herkese bol kazançlar diyorum.